AK Parti Aydın İl Gençlik Kolları Başkanlığı Ekonomi ve Mali İdari İşler Başkanı Cemal Başaran trafikte seyir halindeyken otomobilinin camından tabancayla rastgele ateş açtı. Sosyal medyada tepki çeken görüntüler sonrası hakkında soruşturma başlatıldı. Başaran'ın partisinden istifa ettiği de açıklandı.
Otomobil camından yola rastgele ateş açtı. Görüntüler sonrası partisinden istifa etti. Hakkında soruşturma başlatıldı. Aydın'da AK Parti Aydın İl Gençlik Kolları Başkanlığı Ekonomi ve Mali İdari İşler Başkanı Cemal Başaran, trafikte seyir halindeyken otomobilinin camından tabancayla rastgele ateş açtı. Başaran'ın sosyal medyadan paylaştığı görüntüler tepki çekti. Olay sonrası Çine Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. AK Parti Aydın İl Başkanı Ömer Özmen, olayı duyar duymaz partiden ve görevinden istifasını gece yarısı aldık. Gereken yapıldı. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz açıklaması yaptı.